Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar yanımda Full Tower bir kasa var. Lian-Li'nin PC-O11 Dynamic XL ROG sertifikasyonlu kasası. Devasa bir kasa, Full Tower bir kasa. Şimdi lafı uzatmadan detaylarına, boyutuna, malzeme kalitesine geçelim isterseniz. Boyutları, evet büyük bir kasa, full tower bir kasa, mid tower kasalarla karşılaştırmayın. İşte Game Power Warcry ile karşılaştırdığınızda ne kadar büyük olduğunu anlıyorsunuz. Kompakt mid tower'lardan çok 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 daha büyük. Yani masanızda ne kadar yer olduğuyla alakalı ufak tefek hesap kitap yapmanız gerekiyor. Bu kasayı tercih etmek istiyorsanız arkadaşlar. Büyükçene bir kasa içerisinde size bayağı manevra kabiliyeti sağlıyor. İçerisine bir ekipman alacağınız zaman işte ekran kartıdır, anakarttır, sıvı soğutucudur, herhangi bir şey için düşünmenizi gerektirmiyor. Çünkü yayla gibi kasa, öyle diyeyim ben size. Malzeme kalitesine geldiğimizde arkadaşlar alüminyum malzeme kullanmış. Alüminyum malzeme, şimdi çelik malzeme, çoğu kasada biz çelik malzeme giriyoruz aslında. Yani piyasadaki şöyle bir kasalara bakın, hepsinde steel, çelik göreceksiniz. Alüminyum arkadaşlar premium bir malzeme aslında kasalar için. 1 milimetre kalınlığında ve Lian-Li diyor ki bu malzeme aslında kasanın içerisinde oluşacak sıcak havayı dışarı atma konusunda fayda sağlar diyor. Şimdi bunu ölçümlemesi zor ama hani malzemenin kendisine baktığımız bir tarafta çelik var, bir tarafta alüminyum var. Alüminyum soğutucu blokları görüyorsunuz mesela içerisindeki komponentlerde, çoğu ekipmanda. Evet, yani ısı dağıtımında başarılı bir malzeme. Ama ölçümlemesi çok kolay değil. Lakin kasa için premium bir malzemedir. Evet, öyledir. Isı iletkenliği yüksek midir? Yüksektir, yüksektir arkadaşlar. Mutlaka bir faydası vardır ama dediğim gibi ölçümlemek öyle pek de kolay değil. Lakin şöyle bir durum var. Duyuyorsunuz tahminen. Yani masayı da biraz sarstım, kusura bakmayın. Gövde çok böyle rigid, çok böyle bütün bir gövdeymiş gibi hissetmiyor. Daha çok böyle siz çizmişsiniz de kasayı bir arkadaşa, zanaatkara bir arkadaşa yaptırmışsınız gibi. Yani özel bir tasarım gibi. Ayaklarına da geliyorsunuz mesela, onlar da alüminyum malzemeden. Hani iyice artık alüminyumu her yere yaymışlar. Çünkü temperli cam alüminyum, daha kasada başka hiçbir şey yok neredeyse. Hani malzeme kalitesi fiyatına göre o segmentte gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok da. Mesela ayaklarına da bakıyorsunuz alüminyum bükülmüş mesela. CNC bu tür büyük kasalarda öyle CNC işçilik yapılmaz. CNC işçilik pahalı bir şey arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani tuhaf gelebilir, neden CNC, niye bütün bir şey değil diye. Yok, bu büyük şeylerde öyle CNC'ler olmaz arkadaşlar. Maliyeti çok arttırır. Ve işçilik, yani zaman olarak CNC vakit alan bir şey. Dolayısıyla hani dediğim gibi birisine yaptırmışsınız gibi gözüküyor. Çok diri gözükmüyor ama 1 milimetrelik alüminyum malzemede yani bu kadar olur ancak. Hani esnekliği, malzemenin kendisini biliyorsanız eğer bu şekilde olacaktır. Önünde temperli camımız var, solunda temperli camımız var. Devasa, içerisindeki temayı, görseli direkt size verebilecek bir arkadaşlar kurulum bu. Dolayısıyla site görsellerine bir de bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya sanki bu camlar biraz koyu mu?
Çünkü içindeki her şeyi örtecekmiş gibi siyah filtreli, filmli gibi gözüküyor. Öyle değil arkadaşlar. Site görsellerinde çok koyu gözüküyor ama burada ben canlı bir şekilde içerisinde sistem kurduğumda, anakartımda, ekran kartımda, RGB aydınlatmalarımda her şeyim net bir şekilde gözükebiliyor. Yani içerisine kurduğunuz tematik sistem tamamen dışarıda. İçerisine kurduğunuz tematik sistemi canlı bir şekilde sunabilecek bir kasa arkadaşlar. Zaten ben bu özelliği dolayısıyla Game Power'ın Warcry kasasını kullanıyordum. Game Power'ın Warcry kasasının fikir babası zaten bu kasadır. Lian-Li o zaman ülkemizde yoktu arkadaşlar. Sonradan geldi. İnce hesap getirdi arkadaşlar bu ürünleri ülkeye. Bilginiz olsun. Bir tane link bırakırım zaten aşağıya. Çünkü Warcry incelemesinde bir takım şeylerin neden linkini vermedim diye çok sitem edilmiş. Şimdi veriyorum. Bilginiz olsun. Kasanın en azından linkini vereceğim. Ve ülkemizden şu anda satın alınabiliyorlar. Şimdi ROG sertifikasyonu içinde şöyle bir şey var. Önünde bir tane RGB şerit görüyorsunuz. Adresinebilir bir şerit arkadaşlar. Anakartınızın 5 volt soketine takıyorsunuz. 12 volta sakın takmayın, bozarsınız. Net. Üzerindeki tuşlarla beraber efektlerini ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki Aerosync ekipmanlarınız var. Onlarla işleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Çok geniş bir şerit değil ama güzel gözüküyor açıkçası. Sonrasında şu camda kadrajda belki gözükmüyor ama ROG sertifikasyonu ile arkadaşlar bir tane logo var. Bu renk fırçalı metal yüzey, işte soğuk metal hissiyatı, o da güzel. Bu görünüm ROG sertifikasyonlu kasada var. Bunun birazcık daha küçüğü, farklı renkleri arkadaşlar mevcut. Yine linkten oradan görebilirsiniz. Kasanın önünde güç butonumuz, reset butonumuz, 4 tane USB 3.0 tip A portu arkadaşlar. Kulaklık, mikrofon giriş çıkışı, sonrasında bir tane tip C portumuz da bulunuyor. Giriş çıkış anlamında bol. Onun dışında kasanın herhangi bir yerine baktığınızda giriş çıkış portu göremiyorsunuz. Şu USB 3.0'lar hani kadrajda yine gözükmüyor. Ne kadar kullanılabilir bilmiyorum ama gayet doygun bir giriş çıkış seçeneği sunulmuş arkadaşlar. Sonrasında kasanın diyelim ki camını çıkaracağız. Nasıl çıkaracağız? Menteşeli arkadaşlar veya pencereli değil. Üstteki kapağı bir tırnakla beraber gayet rahat bir şekilde alıyoruz buradan. Şık geri çekiyoruz. Camlar yukarıya doğru çıkıyor. Öndeki camda. Mesela bende Corsair Crystal 680X vardı. Bütün ön gövde çıkıyordu. Sadece camı çıkartamıyordunuz. Bunda sadece camları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece şu üstteki kapağı sökmeniz gerekiyor. İşte pencereli gibi, vidalı gibi, hani vidalı ile benzer zahmeti gerektiriyor ama menteşeli olanlar kadar tabii ki rahat değil. Sürekli tak çıkar yapmayacaksınız sonuçta. 6 ayda bir temizlersiniz. Çünkü hani fanlar için toz filtreleri var altında, üstünde, arkadaki kapakta her yerde toz filtresi var. Maliyetten kaçmamışlar. Zaten bu maliyetteki bir kasada kaçmamaları gerekiyordu. Yeterince ince gözenekliler. Dolayısıyla öyle içeri çok toz kaçmayacak. Zırt pırt camları çıkarmak zorunda da kalmayacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi kasanın sağ tarafına geçtiğimizde yine bu kapaklar dediğim gibi filtrelenmişler. Gayet güzel. Açtığımızda istediğimiz boyutta bir power supply koyabileceğimiz yeterli alan bulunuyor. Ben 1000 wattlık bir power supply koydum. Normal power supply'lardan işte 750'liklerden falan Onlardan birazcık daha büyük. Sonrasında benim custom arkadaşlar sleeve kablolarım var. Biraz uzuncalar. Buraya ne kadar bir şey sığdırabiliyoruz? Yani iki odacıklı bir kasa olarak düşünmeyin. Şimdi full tower bir kasa tamam, eni normal bir kasadan daha geniş. Ama iki odacıklı bir kasa gibi de değil. Mesela Corsair Crystal 680X yine örnek vereyim. Orada kabloları tamamen geriye atıyorsunuz ve unutuyorsunuz. Yani yok düzenlemeymiş, yok kasa kapağı kapanmayacak mıymış, hiç öyle dertleriniz yok. Ama burada yine birazcık kablo düzenlemesi yapmanız gerek. Yukarıdan aşağı bir tane sütun iniyor. Bu sütun üzerine arkadaşlar hani üzerinde vidalar var, çıkarıyorsunuz. Yeri kenara kaydırıyorsunuz. Kablo düzenlemenizi yapıyorsunuz. Yine takıyorsunuz üzerine. Hani burası saydam veya görünen bir kısım değil. Ama kablo düzenlemesi yapıp en azından kasa kapağını açtığınızda nizami bir görünüm elde edebiliyorsunuz. 6 tane 2,5 inç, 4 tane de 3,5 inçlik depolama birimi arkadaşlar. Takabiliyorsunuz bu kasaya. Şu fanların olduğu yere arkadaşlar 2,5 inçlik diskler takılabiliyor. Bilginiz olsun. Ve arkada 3,5 inçlikler için özellikle hot swappable, yani direkt diski tepsisine takıyorsunuz, içeri sürüklüyorsunuz ve takılmış oluyor diyebileceğim şeklinde özetleyebileceğim arkadaşlar yuvalar var. Bu bir zahmetten kurtarıyor. Çünkü tak çıkar yaparken hiç kabloyla falan uğraşmıyorsun. Şak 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 şak. Şimdi bu bir iş istasyonu kasası olsa mantıklı bulacağım. Diyeceğim ki bu lazım ya, sürekli diskler takılıp çıkarılacak, çok güzel bir kolaylık ama şimdi bunu bir oyuncu kasası olarak düşündüğümüzde aslında çok da gerekli değiller. Ha, bu bütçede olabilir mi böyle bir lüks? Olabilir. Güzel bir lüks mü? Yani benim hoşuma gitti. Ama şart olan bir lüks değil açıkçası. Başka bir şey var. O lazımdı bence. Ona geleceğiz. En nihayetinde kablo düzenlemesiyle alakalı yine biraz düzen yapmanız gerek. Kasa kapağı kapanıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Kasanın içerisine geçtiğimizde üstüne arkadaşlar soğutucu olarak 360 mm'ye kadar radyatör takabiliyoruz. Onun yerine fanlar takabiliriz. Alta 360 yine 360 mm'lik bir radyatör. Bu tarafa şu fanın olduğu yere yine aynı şekilde takabiliriz. İster fan ister radyatör, yapacağınız kuruluma bağlı. Ben kendi editör olarak kullandığım sistemi arkadaşlar bu kasanın içerisine aktardım. Ben de Game Power Warcry vardı. İşte bu kasalar Türkiye'ye gelmeden önce bu tasarımı istiyordum ben. Warcry'yi temin etmiştim, kullanmıştım. Fiyat performansı hala çok yüksektir. İnceleme sonunda onun bir özetini geçeceğim bu kasayla kıyaslamasını arkadaşlar. Neyse, ondaki her şeyi aldım, buraya taktım. Anakartımı taktım. Extended ATX anakartlarda takılabiliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Full tower bir kasa olduğu için. Normal. Sonrasında ben üzerine 240 mm'lik bir AIO taktım. Yani kapalı devre sıvı soğutma sistemi. Ve RAM'lerle arasındaki mesafe. Şimdi mid tower kasalarda çok merak konusu oluyor. İşte RAM'lerle sıvı soğutucu, radyatörü fanı değecek mi diye. Arkadaşlar burada 2,5 parmak yer var. İmkanı yok. Diyelim ki custom sıvı soğutma yaptınız ki custom sıvı soğutmaya müsait arkadaşlar.
Kalın radyatörlerden kullandığınız yine RAM'le sıvı soğutucu çatışmayacak. Baya baya pay kalıyor. Çünkü full tower bir kasa. Yani şaşılacak bir şey değil açıkçası. Yine bu fanların olduğu kısma alta yine radyatör takılabiliyor. Hatta ve hatta şöyle bir şey var. İnce Hesap aynı zamanda arkadaşlar bir tane EKWB'nin sırf bu kasa için üretmiş olduğu distro bloğunu yolladı. Bu ne? Distribution block, yani dağıtım bloğu. Üzerinde kendi pompası var. Bir rezervuar, yani boyut itibariyle görüyorsunuz arkadaşlar. RGB aydınlatması var. Yine EKWB ürünlerle beraber custom sıvı soğutmaya gidebilirsiniz. Şimdi Warcry öyle büyük bir kasa değil aslında. Şimdi şu Steamer Plus kabloları görüyorsunuz arkadaşlar. RGB kablolar bunlar. Bunların da linkini vereceğim bu sefer. Şimdi bu kablolar ülkemizde satılmıyordu. İnce Hesap yine bunları getiriyor. Bu kablolar Warcry'da cama değiyordu. Çok sıkıntı değil. Değiyor, orada duruyor. Yani yine cam kapağı kapatabiliyordunuz. Ama bu kasada mesela değmiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ve hani distro blokla beraber içeride bir sürü alanınız var. Kasanın içerisi manevraya çok müsait arkadaşlar. Yani bu sizin için bir custom sıvı soğutma projesi haline gelebilir. Kasa bu imkanı size sağlıyor. Dediğim gibi önünde solunda bir sürü cam mekan var. Her şeyi size gösteriyor, sunuyor. Dolayısıyla siz dünyada tek bir tasarım aslında yapabilirsiniz. Ve bunu sergileyecek en iyi kasalardan biri de aslında bu kasalar arkadaşlar. Bu tasarımdaki kasalar, bu boyuttaki kasalardan biri de hani nadirdir zaten bu boyutta. Dynamic X Large'dır. Bu sıvı soğutma bloğu ile beraber aslında aklıma zehri soktu <laughs> İnce Hesap. Ben gittim bir tane CPU bloğu aldım. Aynı zamanda bir tane radyatör aldım. En azından işlemciyi custom sıvı soğutma ile beraber soğutmayı planlıyorum. O part 2 olarak kalsın. Birkaç tane rakor şey yapmam gerekiyor. Temin etmem gerekiyor. Ona vakit ayırmam gerekiyor. İkinci bir bölümde gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun ama en nihayetinde bu kasa custom sıvı soğutmaya çok uygundur. Çok güzel bir platformdur. Yani ciddi projeleri kaldırabilecek bir kasadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani içerisine bir şey alırken hiçbir şekilde düşünmeyeceksiniz. Yok ekran kartı sığdı mı? Yok kenardan değdi mi? Değmedi. Ama ben şunu istiyordum. Şimdi hot swappable yuvalar iyi güzeldi. Bunlar mesela olmasa ne olsa dikey ekran kartı desteği. Aslında kartın, yani ekran kartını dikey olarak koyabiliyorsunuz. Ana şey kasanın da desteği var. Ama ekstra bir arkadaşlar ekipman almanız gerekiyor. Şimdi bu bütçede dikey ekran kartı koyabilmek için ayrıca bir ünite, bence ayrıca bir üniteye gerek olmamalıydı. Hot swappable yuvaları çıkar abi. Dikey ekran kartı koyabileceğim bana üniteyi ver. Hiç aramam onları. Onun yerine dikey ekran kartını koyabilseydik ekstra bir şey almadan çok güzel olurdu.
Şu anda mesela benim o dikey üniteyi de temin etmem gerekiyor. Sonrasında ben arkadaşlar Corsair'ın LR serisi fanlarını kullandım. Şurada 3 tane görüyorsunuz aşağıda, solda 3 tane daha ve radyatörde 2 tane fan olmak üzere 8 tane fan. Termal bütçesi nasıl? Game Power Warcry'de demiştim ki kasanın önünde cam olunca öyle termal bütçesi çok yüksek değil. 1080 Ti ile ben yine testlerimi yaptım. Yani işte 230 Watt, 250 Watt TDP'li bir ekran kartı olarak düşünün bunu değerlendirmesini yaparken. RTX 3080'i falan yok. Kusura bakmayın arkadaşlar maalesef. Neyse, bu ekran kartı %35 fan devriyle beraber kasa fanları da aynı şekilde %35 olacak şekilde, yani kasa melek sessizliğinde olduğunda, ben sessizliği severim arkadaşlar, 83 derece 84 derece civarlarına çıkıyor. Yani Game Power Warcry'dan çok çok farklı değil. Bu bir sıkıntı mı? Ekran kartı hızlı düşüyor mu? Hayır. Ekran kartını %50 devire alıyorsunuz. Ekran kartının bu sefer çalıştığını duyuyorsunuz. Bu ROG Strix kartlar melek gibi çalışıyor gerçekten. %50'yi aldığınızda 74 derece sularını düşüyor. Yani bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Sadece ekran kartınız, hani çoğu ekran kartı için böyle genel bir yorum yapmak gerekirse birazcık daha fan devri yüksek bir şekilde çalışabilir ama çok çok fark etmeyecektir. Sıkıntı yaratıyor mu? Bence hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Bu güzellik karşısında bence feragat edilebilecek bir şey. Birazcık daha fanlar devirli çalışsın. Ne olacak? Ekran kartının fanı azıcık daha devirli çalışsın. Hiç önemli değil. Güzel fanlar kullandığınız sürece arkadaşlar kasa fanları olarak ekran kartınızda azıcık devirli çalıştığım bir şey olmaz. 85 derecede de hiçbir şey olmaz. Benim 10 yıldır, yaklaşık 10 yıldır 103 dereceye kadar çıkabilen tek slotluk 4830'um var. Hala çalışıyor. Ekran kartı ısıdan bozulmaz yani. Ben size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve bu kasada yaptığım özelleştirmeler de şunlar. Dediğim gibi custom sıvı soğutma yapılır. Eşsiz bir şey ortaya çıkar ama Steamer Plus kabloları kullandım. Ufak bir not. Benim anakartımın üzerinde sadece bir tane 5 voltluk port olduğu için ben anakartın üzerine sadece öndeki şeride bağladım. Steamer Plus'ları bağlayamadım. Onlar kontrolcüsünden şu anda kontrol ediliyorlar ve kontrolcü kasanın arkasında olduğu için bir tane efekti atadım ve bıraktım. Anakartın üzerine bağlamayı planlayın arkadaşlar. İki tane 5 voltluk portu olsa anakartınızın iyi olur. Çok güzel gözüküyorlar. Yani ben dediğim gibi İnce Hesap Türkiye'ye getirmeden satın almıştım. Arkada da bir tane ekran var. Warcry incelemesinde beni çok eleştirmişsiniz. Niye link vermedin, link vermedin diye. Beğenmedim çünkü. O yüzden videoda bahsetmedim bile. Sadece başlıkta ekranlı işte RGB kablolu bir kasa diye işte başlığını attım ama beğenmediğim için linkini vermedim arkadaşlar. Niye beğenmedim? Ekran şey yapıyor, bulutlanıyor. Yeterince ısınmadığı sürece, yani bir süre ısındıktan sonra geçiyor da ekranın kenarlarında beyaz bulutlar oluşuyor. Beğenmedim. O yüzden de paylaşmadım. Daha iyi bir ekran bulduğumda arkadaşlar onun linkini paylaşırım. Steamer Plus'ın ve kasanın linkleri aşağıda olacak. Ama ekranı yine paylaşmıyorum çünkü beğendiğim bir ürün değil açıkçası. Beğendiğim olursa tekrarlıyorum, paylaşacağım. Beni eleştirmeyin o kadar. <laughs> Beğenmemiştim işte, paylaşmamıştım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bu kasa Lian-Li'nin PC-O Dynamic X Large ROG sertifikalı kasası. Bunun büyüğü var, küçüğü var. Linkten takip edersiniz oradaki ürünleri arkadaşlar. İşte fiyatı 2000 TL'nin üzerinde stoklarda olduğu durum, işte stok durumuna bakarsanız, güncel fiyatına bakarsanız linkten arkadaşlar fiyatları sürekli değişiyor. Yani bu kasayla alakalı söyleyebileceğim şeyler şunlar. Malzeme bir defa premium malzeme, alüminyum, çelik. Alüminyum çok daha avantajlı bir malzeme. İyi bakmanız gerek yalnız. Ben kasanın şu kısmını mesela bir şeyle vurdum. Alüminyum biraz ezilebiliyor, bükülebiliyor. Bilginiz olsun. Biraz daha iyi bakmanız gereken bir malzeme ama yani eğer düşünüldüğünde bu malzeme evet ısıyı alıp dışarıya da atabilir. Ölçümü zor olsa da buna mümkün. Öndeki RGB aydınlatması RGB seven birisi için benim için güzel. Giriş çıkış sayısı oldukça güzel. 4 tane tip A, USB 3.0. Hoş, hepsi tip A ve 3.0. Çünkü bir kısmı genelde 2.0, 2 tane 2.0, 2 tane 3.0 oluyor. Tip C portunun olması hoş. Kasa genel olarak güzel gözüküyor. Bütün temayı, kurduğunuz sistemi gösterebilecek güzellikte bir kasa. Kasanın arkasında kablo yönetimi o kadar zor değil. Biraz vakit ayırırsınız. Hot swappable yuvalar güzel ama şart değil. Dikey ekran kartı kurulumu ben isterdim ekstra bir ekipman almadan ama görünüyen o ki bu kadar kasa güzelken ben buna bir tane de dikey ekran kartı için ekipman slot alacağım. Custom sıvı soğutma yapabilirim. İkinci part olarak gelebilir arkadaşlar. Distro Blue'da dediğim gibi hinge hesapı yolladı. Orada da yine satın alabilir durumda. CPU bloğuyla, radyatörüyle, rakoruyla bir yere kurup sizlere yine bu kasa içerisinde anlatırım. Ama olay şudur. Ben kendi sistemimi çıkartıp arkadaşlar bu kasanın içerisine kurdum. Çünkü bu tasarımı seviyorum. Game Power Warcry'den sonra güzel bir yükseltme oldu ama Game Power Warcry kullanıcıları için söyleyeceğim şey şu. Kasanızdan memnunsanız kullanmaya devam edin. O kasa fiyat performansı ile beraber, içinden çıkan 6 fanı ile beraber hala fiyat performansı çok yüksek. Hala görünümü çok hoş bir kasadır. Evet, bu da o da önden kasanın içerisinde hava almıyor ama kasanın içerisinde hepten sıcak hava hapsoluyor diye de bir şey yok. Gayet stabil, hız düşmeden içerisindeki ekipmanlar çalışabiliyor. En fazla ekran kartınız biraz daha devir arttırır o da. Hani çok fazla değil arkadaşlar. Yani kontrol edilebilir sıcaklıkları içeride rahatlıkla yakalayabiliyorsunuz. İşlemcim eski model bir işlemci olduğu için hiç bahsetmiyorum ondan. i7 8700K, yani çok dikkat alabileceğiniz bir işlemci olmadığından onu testlere katmadım. Ama ekran kartı 250 Watt TDP'lik bir ekran kartı dahi Game Power Warcry içerisinde de kontrol altına alınabiliyor biraz fan devriyle beraber. Bu kasa içerisinde de kontrol altına alınabiliyor arkadaşlar. Evet, ben beğendim. Editör olarak benim beğenimi kazandı arkadaşlar. Kendi sistemi içerisine kurdum. Bundan daha güzel bir kasa çıkana kadar rakiplerinden olur. Yine Lian-Li içerisinde olur. Ben beklemediğim güzel kasa buldukça kendi sistemimi taşıyacağım. Şu anda kasamın, sistemin arkadaşlar ev sahipliği yaptığı, daha doğrusu sistemi ev sahipliği yapan kasa budur. Alınır mı? Üst segment bir kasa kuracaksanız, custom sıvı soğutma yapacaksınız, cayır cayır bir sistem olacaksa, hayalinizdeki o tematik proje kasasını oluşturmayı planlıyorsanız O proje kasalarından arkadaşlar, o altyapı, o platform bu kasa olabilir. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın veyahut bana Instagram hesabım üzerinden erişin. İstediğiniz soruyu sorun. Ben vaktim olduğunca cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.